Merhabalar, Global Piyasalar yayınına hoş geldiniz. Ben Doğan Gör, yanımda Recep Yılmaz var. Nasılsın Recep?
İyidir Doğan Bey, siz sormalı.
Teşekkürler. Dün A B D piyasaları iyiydi. Buradan başlayalım istiyorsan. Yani e, endeksler yüzde bir civarı üzerinde e, yukarıdaydı.
Yukarıdaydı.
E, bu neden dolayı böyle? Kısaca bir toparlayalım istiyorsan.
TÜFE, yani bayağı uzun süredir beklediğimiz tüketici fiyatları endeksi, yani e, bizdeki karşılığı aslında genel olarak insanların bildiği enflasyon açıklandı.
Hı hı.
Ki şu an belki de Amerika'nın en önemli datası Powell'ın konuşmalarından sonra benim nezdimde. E, hatta faiz kararı değil bence, konuşmalarından sonra en önemli birinci veri o. Orada beklenti altı bir tüfe gördük. Yani enflasyon verisi gördük. Bu ne demek oluyor? Yani gidip burada Fed'in, Powell'ın baktığı belki de birinci şey enflasyon. Odaklandığı şey enflasyon. O yüzden enflasyonun beklentiler altında gelmesi genel ekonomide bir noktada Fed'de, Powell'da ve piyasada şunu gösteriyor. Artık e, faiz arttırımı neredeyse olmayacaktı. Bunu Powell'ın konuşmalarından anlamıştık. Şimdi faiz indirimi de Fed'in projeksiyonundaki olduğu gibi hem yakın olabilir hem de cidden üç olabilir artık.
Daha yakın olabilir.
Çünkü iki gibi fiyatlıyordu piyasa bunu. Bu artık üç de olabilir, böyle yavaş yavaş fiyatlamaya başlıyorlar. E bu ne demek? Faizler inecekse ekonomide biraz daha artık böyle e, düzelme emarelerinin olduğu, daha böyle e, eski günlerdeki gibi ekonomik işleyişin pozitif etkinin pozitif yansıdığı, negatif etkinin negatif yansıdığı bir dönemin başlangıcını fiyatlıyor piyasa. O yüzden bu çok önemliydi bizim için. Ki bazen veri geldikten sonra geçmişe baktığımızda ben öyle yapıyorum genelde, şeyi görebiliyoruz. Bu fiyatlamanın arkasında bir sebep varmış. Belki tam olarak da bizim bilemediğimiz. Ve dün onu biz test etmiş olduk aslında bir noktada. Çünkü çok kuvvetli bir yükseliş vardı. Biz hep orada Powell'ın açıklamalarına yoruyorduk. Faiz artmayacak, onlara yoruyorduk. Ama enflasyonun da beklenti altına gelmesi bir noktada hareketi onaylamış gibi duruyor. Buradan sonrası zaten yeni zirvelere doğru geldiğimiz için buranın üstüne kadar olacak. Üstüne gidebilecek miyiz veya gitsek retest'te sizin hep o dediğiniz geri gelip gitme şeklinde olursa daha mı iyi olacak? Bunlara odaklanacağız. Şu an teknik anlamda temel güçlü, hikaye güçlü. Buradan devam etmesini bekleriz.
Ama devamını hangi teknik gerekçelerle veya hangi tekniğe bağlayarak devam edeceğini zaten yorumlayacağız. Şu an pozitif taraftayız. Sadece endeksler için değil. Burada altın, gümüş, onlardan da bahsedeceğiz. Emtialar da pozitif tarafta. Yukarı doğru hareketlerine devam ediyorlar. Onlar da yeni zirvelerini zorlamaya devam ediyorlar. Niye? Ee, yine orada enflasyonun düşük gelmesi zaten ilk başta direkt tahvil faizlerinde sert bir hareket getirdi. Aşağı doğru, aşağı yönlü dört otuz, dört otuz beşlere kadar. E, dolar endeksi zayıfladı. Dolar endeksi zayıfladığı için doğal olarak zaten emtialara da bir hareket geldi oldu. Altındır, gümüştür bunlara. Bugün biraz daha negatif taraftayız ama dünkü yükselişin biraz da kar alımları olduğu için çok da garip kar- karşılamıyorum. E, genel özeti bu. E, dün perakende satışlar geldi bir de ekstra galiba. Bu da aslında düşük enflasyonu destekleyen, orada beklenti altı geldi ve aslında ekonominin biraz soğuduğunu, ekonominin soğuması kötü bir şeydir normalde, veridir. Ama biz son bir buçuk senedir belki şunu gördük ki kötü veri iyi piyasadır veya kötü veri gelmesi lazım ki düzlüğe çıkalım. Bunu belki yavaş yavaş şu an Türkiye'de de konuşmaya başlıyoruz, başlayacağız gibi duruyor. O yüzden perakende satışlarında orada beklenti altı gelmesi piyasalar için pozitifti. Yani şu an tüm hava pozitif, ee, yeşiliz, yukarı doğru hareket ediyoruz ama yeni zirvelerdeyken gelmesi de biraz da şey, burada biraz daha temkinli olmayı gerektiriyor. Dediğim gibi yeni zirve üstü teknik oluşumlar önemli. Geçebileceğimizi düşünüyorum endekslerde yeni zirveye ama üzerinde ne kadar kalırız, ne kadar yukarı gideriz orada biraz da teknik görünüme bakmak lazım.
Mesela şu anda ekrana Nasdaq grafiğini yansıtıyoruz. Nasdaq grafiğinde özellikle biz on Mayıs'ta düşen trend desteğini yukarı kırdığını, üzerinde kapanış yaptığını ve özellikle on dört Mayıs'ta da bu desteği test ederek yukarı doğru gittiğini söyledik, dün söyledik ve geçmişteki gibi kuvvetli yükselişlere yönelik bir şans olduğunu da dün dile getirmiştik yani.
Evet. Bir sinyal doğru test aslında.
Ve neredeyse son dönemlerin en sert yükselişi geldi. Yani dün böyle bir ihtimal olduğunu zaten biz söylemiştik. Çünkü neden? Şu yapı güzeldi. Şuradaki iki Mayıs'la on dört Mayıs arasındaki yapı güzeldi ve ikinci bir dalgayı beraberinde getirdi.
Beraberinde getirdi.
Mesela Nasdaq'tan niye başladım? Çünkü tam yirmi bir Mayıs'taki zirvesine gelmiş ve orayı tabii ki psikolojik bir direnç olarak kullanıyor. Yani on yedi bin, on sekiz bin yedi yüz yirmili seviyeler şu anda bir önceki zirve olduğu için future fiyatlarda bir direnç olarak görülüyor.
Evet.
Üzerindeki özellikle günlük kapanışlarda piyasa daha coşkulu olur. E, üzerinde günlük kapanış yapamazsa geri çekilmeler olur mu? Olur. Yani buradan e, aşağıya yüz iki yüz puanlık geri çekilmeler e, olabilir tabii ki ama o olsa dahi piyasa tekrar toparlayıp on sekiz bin yedi yüz yirmiyi aşıyorsa uzun pozisyonda olmak mantıklı olacaktır. Yani diyelim ki olumsuz bir senaryodan bahsettik, piyasa geri geldi.
Kesinlikle.
Ama şöyle toparlıyor ve yukarı kırıyor. Bu durumda gerçekten hani on sekiz bin yedi yüz yirmi üzerinde e, long olmak lazım. Buradan
Ve bu sefer orada oyalanıp da kırmaz yani. Direkt kırar gider böyle bir oluşumda diye düşünüyorum.
hı hı. Yani buradan geri çekim olsa da bizi Twitter'da olan dinleyenler için söylüyorum, grafiğini görmeyenler için yükselen dipler yapıp tekrar yukarı kırıyorsa on sekiz bin yedi yüz yirmileri, yedi yüz ellileri long tarafta olmak, alış tarafında olmak daha mantıklı olacaktır. En olumsuz senaryo olarak söyledim. E, S and P beş yüzde de e, bir grafiğe bakalım. S and P beş yüzde de e, günlük kapanışlar bazında e, tarihi zirve, hani en azından e, şey fiyatı olarak söyleyeyim, e, Haziran vadeli fiyatı olarak söyleyeyim.
Vadeli.
E, burada e, bir Nisan'daki zirve seviyesinde günlük kapanışı gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla S and P'de e, özellikle bir beş bin üç yüz elli falan üzerinde kapatacağını anlıyorsa piyasa, büyük ihtimalle beş bin dört yüz kırka kadar doksan e, puanlık, doksan dolarlık bir e, hareketin önü açılır.
Hı hı.
Genelde piyasalarda e, teknik açıdan e, bir önceki zirve geçildiği zaman o son dönemdeki e, geri çekilme hareketinin yüzde yüz yirmi yedisi kadar genelde hareket etmeyi tercih eder Fibonacci seviyesi olarak. Dolayısıyla beş bin üç yüz elli üzerinde beş bin dört yüz otuz beş, beş bin dört yüz kırk devreye girebilir mi?
Girelim.
Girebilir. E, geri çekilmelerde S and P beş yüz vadeli fiyatlarında beş bin iki yüz doksan ve beş bin iki yüz ellide bir e, destek olacaktır.
Destek.
E, son dönemde tahvil faizleri de gerilediği için mesela Russell endeksi de mesela e, kuvvetli oldu. Ama orada yeni bir zirve henüz e, göremedik.
Daha çok var oraya bir de yani yolumuz orada çok uzun.
Evet, ama en azından iki bin kırk beş üzerindeki ataklarda iki bin yüzlü seviyeleri test edebildik. Bu Russell e, çoğu zaman yatay bantlar içerisinde kuvvetli hareketler yapan bir e, endeks.
Endeks.
Dolayısıyla siz o yatay bantları iyi tespit edip e, destekten alıp dirençte satabiliyorsanız ya da dirençten hani yeni pozisyona girebiliyorsanız okey. E, böyle bahsedebiliriz. Dün birkaç tane hisse sert hareket etmiş. Hemen kısaca onlardan bahsedelim mi? Bugüne gelelim.
Tabii ki.
E, Dell e, hissesi. Dell Technologies, D E L L koduyla işlem görüyor. Dün yüzde on bir yukarıda kapatmış. Morgan Stanley buradaki e, fiyat hedefine, fiyat hedefi aslında yüz yirmi sekizdeymiş. E, yüz elli ikiye çekmiş.
Ve oraya gitmiş.
Piyasa öncesi de zaten yüz elli birde. E, Amerika'da bu tarz e, önemli köklü şirketler hakkında e, önde gelen yatırım bankaları fiyat tavsiyelerinde bulunduğu zaman piyasa aşırı derecede önemsiyor.
Evet.
E, ve e, neredeyse buraya kadar gelmiş. Dün e, çip hisseleri de e, önemli değerler kazanmışlar.
Yukarıda.
Mesela A M D kodu ile işlem gören Advanced Micro Devices.
E, günü yüzde dört yükselişle kapatıyor. E, burada son dönemde geri çekilmeler vardı ama e, piyasa e, yüz, en azından son dönemki e, geri alma seviyesi olan yüzde altmış bir nokta sekize tutunmuş ve piyasa buradan yukarı yapmış. yüzde altmış,
Ve oluşum çok güzel bence. Yani orada yüz altmış iki yüz altmış bir üstü bir hareket bizi bir anda böyle yüz yetmiş altılara götürür diye düşünüyorum.
evet, Fibonacci çalışır burada.
Yani oluşum, evet, oluşum çok güzel çünkü.
E, yüz altmış üstü, yüz altmış bir üstü günlük kapanışlar burada fena değil. E, Disney tarafında e, bu sürekli çeşitli haberlerle e, gündeme geliyor. Walt Disney D I S koduyla işlem görüyor.
Volatilite.
O yüzde iki gerilemiş. E, dün kapanışta yüzde iki buçuk. Niye? E, C E O açıklama yapmış, demiş ki bizim maliyetlerimiz çok yüksek. E, marketing ücretli, marketing masraflarımız çok yüksek. Bir de e, tabii bunlar içerik üretiyorlar ama e, ürettiğimiz içeriği azaltmak istiyoruz demişler. Çünkü içeriğin maliyeti aşırı derecede yükselmiş.
Evet.
Yani bir e, şey yapamıyorlar. E, çok fazla gelir elde edemiyorlar. Dün Neel Kashkari'nin konuşması vardı. O da Şahinler tarafında. Buradaki Fed'in e, faiz politikasının beklenenden daha uzun süre olduğu yerde kalabileceğini söylemiş.
Kalabileceğini.
E, Neel Kashkari ne diyor aynı zamanda? Şunu tespit edemiyoruz diyor. Para politikası ekonomi üzerinde ne kadar e, etkili?
Etkili.
Onu tam olarak tespit edemiyoruz diyor. Bunu tespit etmemiz lazım diyor. Böyle bir görüş var. Son dönemki Fed yorumcularından çok da farklı değil aslında. Bugün,
Birbirinin aynısını söyleyen aslında farklı kişiler sadece şu an benim gözümde. Yani çoğu aynı şeyi söylüyor.
bugün Fed üyelerinin konuşmaları da var. Mesela Barr, Harker ve Mester, Bostic, bunlar hani dört beş tane Fed üyesinin bugün konuşması var.
Evet.
E bakalım hemen hemen aynı şeyleri söylerler diye düşünüyorum.
Pazarda galiba Powell'ın açıklamaları olacaktı. Tam olarak nerede olduğunu hatırlamıyorum ama belki orada Powell'da bir de hafta sonu olmasından dolayı piyasaların bu kadar hype'ının kaba tabirle biraz gazını alabilir mi? O biraz ürkütücü ama orayı da bekleyeceğiz. Hafta sonu olduğu için bir şey de yapamayacağız. En kötü vadeli açılışında göreceğiz. Yani Fed'in orada Powell'ın açıklamalarını piyasa nasıl karşılıyor ama orada özellikle yarın için biraz daha böyle sanki temkinli olunabilir piyasanın da fiyatlamasına göre.
E bugün çeşitli veriler vardı. E, ev başlangıç, konut başlangıçları verileri beklentinin altında geldi. E, burada haftalık işsizlik başvuruları hemen hemen e, aynı.
Aynen.
E, ama Philadelphia Fed İmalat Endeksi beklentinin oldukça altında geldi.
Neredeyse yarı yarıya gelmiş.
Onun dışında e, öndeki notlarda bakıyorum. E, New York Fed Başkanı Williams'ın da konuşması vardı. O da e, enflasyonun indiğine yönelik yeterince kanıt görmeden e, faizleri değiştiremeyeceğiz diye. Yani Fed üyelerinin hepsi aynı kafada şu anda.
Yani arttırım yok. Düşürmek için de zamanımız var. O yüzden uzun bir süre daha belki yatay kalacak diyor. Çoğu uzun süredir. Ee, burada şahinleşmeleri için de şu an bir veri akışı olmadığı için yine aynı konuşmalar devam edecek gibi duruyor. Aynı konuşmalar devam ederse de piyasa bunu olumlu karşılar gibi şu an için.
Hisselere geri dönersek mesela Cisco e, seans öncesinde yüzde iki yapmış. E, bu bilançoları beklentiyi, bilançoyu beklentiyi aştığı için e, Nvidia seans öncesinde artı taraftaydı.
Dün bilançosu gelmişti.
E, diğer e, Magnificent Seven muhteşem yedili hisseleri belki o kadar artıda değildi. Meta, e, eski adı da Facebook, e, seans öncesi işlemlerde yüzde bir nokta yirmi üç gerilemiş. Neden? Çünkü Avrupa Birliği e, bu Meta'ya yönelik bir araştırma yapıyor. Özellikle Facebook ve Instagram'da çocuklara yönelik, yani bu çocuklara yönelik içeriğin, e, sunulan algoritmaların işte bağımlılık yaratıp yaratmadığı ya da e, olumsuz etkili, etkileyip etkilemediği konusunda e, bir araştırma yapıyor.
Hı hı.
E, Avrupa Birliği, e, şöyle söyleyeyim, sosyal medya şirketlerine karşı daha katı.
Evet.
E, cezalar e, cezaları direkt veriyor.
Kuralları daha net.
Dolayısıyla Avrupa Birliği'nden bu tarz haberler geldiği zaman hisse fiyatını e, olumsuz etkileyebiliyor. E, Meta böyle e, Şubat ayıyla e, mesela Nisan ayı arasında dipler ve tepeler birbirine açılacak şekilde hareket etmişti. Aslında olumlu taraftaydı ama ben her zaman grafikte diyorum, yani incelerken dipler ve tepeler birbirine aç- açılıyorsa bu biraz sıkıntı, koptuğu yöne doğru sert hareketler olabilir.
Çok sert.
E, sonra tabii ki e, şeyden sonra e, bilanço ile birlikte e, Zuckerberg'in konuşmasıyla birlikte aşağı gelmişti.
Bilanço.
Oradan sonra toparlamıştı. Meta'da dört yüz onlu fiyatlar e, gündeme gelmişti. Dün kapanışını dört yüz seksende yaptı ama bugün açılışta dört yüz yetmiş beş e, seviyesinde. Walmart W M T koduyla işlem gören hisse.
Yine
E, evet, seans öncesinde yüzde beş buçuk yukarıda e, bilançosunun e, analist beklentilerini aşmasıyla e, bu tarz e, hisselerin e, belli bir dönem dikdörtgen şekilde yapıp sonra orayı aşmasıyla birlikte yeni döneme giriliyor genelde.
bilançosu geldi bunun da.
Dolayısıyla bence güzel bir yapı. E, günlük kapanış eğer altmış bir buçuk gibi seviyelerin üzerinde kalıyorsa zaten yeni bir dönem.
Devam.
E, birkaç dolarlık yeni bir aralığa girer ve orada hareket eder gibi sanki. E, ama çok da e, geçmişteki şu diyelim ki tepeleri şöyle kabaca birleştirirsek, yani de belli bir hizada ya. Hani oraları genelde çok da aşmadan yeni bir e, döneme girebilir gibi. Yani mesela şöyle çizelim. E, diyelim ki altmış bir buçuk seviyesi de bizim dip noktamız olsun.
Bu aralıkta.
Ama tepeleri birleştiren çizgimiz de şu anda altmış üçlerde olsun. E, belki önümüzdeki zamanlarda üzerinde kalabiliyorsa şu tarz o çizgiyi açmadan ama altmış bir buçuğu da kırmadan böyle bir hareket yapsa, mesela şu tarz bir hareket yapsa, piyasa okey, bu ne olur? Yani çünkü şey e, bozulmaz.
Tabii yatay yukarı.
Walmart'ta yükseliş trendi bozulmuş olmaz. Sadece orta vadeli, hani kısa vadeli yükseliş trendi Olmaz belki, konsolide oluyor gibi dersin ama orta vadeli yükseliş trendi devam ediyor olur.
Hep yukarı gider.
Dolayısıyla Walmart e, son dönemde hep kuvvetli gitti. Dikkat edersen e, burada Mayıs iki bin yirmi ikiden beri sürekli dipler yükseliyor. Ve sürekli, sürekli yukarı yönlü hareket var.
Ve sürekli bir yukarı yönlü hareket var.
E, enflasyon olumlu yansıyor bu şirkete.
Tabii ki.
Çünkü enflasyonun gerçek oranını hissedilen, hissedilen enflasyonu açıklanan enflasyondan ölçemiyorsun artık.
Perakendeciler belirliyor aslında yani.
Dünyanın her yerinde böyle.
Böyle maalesef.
Çünkü diyelim ki enflasyon oranı geliyor yüzde üç, yıllık yüzde üç, yüzde üç buçuk, yüzde dört falan. E, atıyorum yumurta fiyatı çok daha fazla artmış, iki haneli artmış. Anlatabildim mi? Hani bir temel ürünlerin fiyatları çok daha fazla artmış oluyor.
Ve bunu anlayabildiğimiz en iyi yer perakendeciler ve bu o işi yapıyor. Temel işi bu.
Onlara yansıyor. Yani enflasyonla, gerçek enflasyonla açıklanan enflasyon arasındaki farkın artması bu tarz temel tüketim ürünlerini sunan perakendecilere, şirketlere yansıyor.
Şirketlere.
O yüzden uzun vadeli yatırımcılar planlarında bence olması gereken şirketlerden, düşüşlerde alınması gereken şirketlerden bence.
Kesin.
İyi fiyatlarda alınması gereken şirketler. Onun dışında G M E, A M C bunlar yabancı ülkelerde meme stock olarak bilinen, yani yatırımcıların belli yani belli bir yatırımcı kitlesine hücum ettiği, çeşitli paylaşımlar sonrasında, çeşitli sebepler sonrasında hücum ettiği küçük yatırımcının olduğu hisseler.
Bir anda.
E, GameStop hissesi on Mayıs'ta on yediden kapandıktan sonra on üç Mayıs'ta neredeyse otuzlu fiyatlardan kapanmıştı. on dört Mayıs'ta ise altmış beşli fiyat görüldükten sonra kırk sekizde kapanmıştı. on beş Mayıs'ta ise tekrar otuz dokuzdan kapandı. Müthiş bir volatilite var burada.
Evet.
Seans öncesi işlemlerde de yüzde on beş gerileyerek otuz üç buçuk seviyesinde. Ama bu otuz üç buçuk seviyesi bile
Yüzde yüz yapıyor yani neredeyse.
şu, şuradan bir ölçelim. Şuradaki otuz üç seviyesi bile hani on Mayıs kapanışına göre yüzde doksan yukarıda. yüzde doksan müthiş bir rakam. E, tabii burada pure, e, saf bir spekülasyon var. E, tabii ki biz yatırımcılarımıza bakın burada çok büyük bir getiri var, bu hisseye girin demiyoruz ama e, bu paylaşım olduğu gibi, yani fiyatlar yirmi beş civarıydı galiba. Hemen biz e, şeyde şey yaptık, yani e, yayınımızda hemen dile getirdik. Bu bunları sadece izlemek için bile olsa takip listenize ekleyin, aksiyon burada diye.
Bakılır.
E, keza A M C, e, A M C koduyla işlem gören e, sinema zinciri. E, burada fiyatlar e, kapanış e, mesela on Mayıs'taki kapanışı e, üç dolara yakınken e, on dört Mayıs'ta on ikiye yakın fiyatlamalar görüyor.
Ha.
İnanılmaz, yani dört katına çıkan fiyatlar seans öncesi işlemlerde beş dolar civarında.
Burada korkunç bir volatilite var ve e, aşağı yukarı e, gün içinde hareketler devam eder diye düşünüyoruz. E, çünkü yani bunları e, götürenler hep paylaşımlara, e, spekülatif paylaşımlara devam ediyorlar. E, GameStop ve A M C burada başı çekiyor.
Durmuyorlar.
E, dün de bahsetmiştik, işte C O S koduyla işlem gören birkaç tane hisse, işte e, BlackBerry, Nokia falan gibi bazı hisseler de meme stock olarak e, belirlenip yatırımcılar tarafından alım satım yapılan hisseler. Bir de bu tarafta e, küçük yatırımcının spekülatif tarafında bu tarz hisseler var. E, onun dışında e, piyasa açılacak. Bir altın gümüş bakalım hızlıca. Altına ne dersin?
Yani ama altın tarafında özellikle iki bin üç yüzlere geldiğinde biraz daha negatif taraftaydım ki bunu yayında söylediğim için, e, çok daha rahat söyleyebiliyorum yani. Orada en azından biraz daha baskılanmasını bekliyordum ama, e, zaten genel, e, ilk girişte bahsettiğim gibi yani doların, doların zayıflaması, dolar endeksinin zayıflaması, tahvil faizlerinin aşağı gelmesi, yani genel olarak dolardaki o zayıflamayla beraber tüm burada ürünler pozitif ayrıştı. Emtialar da bunların başında geliyor. O yüzden altında da, e, güzel bir aslında iki bin üç yüzlerden yukarı doğru bir dönüş gördük. E, ben burada bu pozitiflik devam ettiği sürece tabii direnç ama oranın şu an endekslerde olan oluşumun neredeyse birebir aynısı oluyor ama ben endekslerde de aynı düşüncedeyim biraz.
iki bin dört yüzde direnç.
E, böyle uçup kaçma olmasa da bu pozitif havayla ben yeni zirvelerin oluşabileceği düşüncesindeyim. Ve benim oradaki, e, bakış açım, görüşüm zirve sonrası geri böyle reteste gelip gitmesi yönünde. Yani ben öyle bir kurguyla şu an senaryoyla bakıyorum olaya.
Yani mesela en kötü senaryo şu olur mu? Mesela şöyle bir hareket yapıp, şöyle yapıp, toparlayıp sonra yukarı kırması ve e, yukarı gitmesi.
Evet. Olur. Aynen. Evet. Pozitif senaryomda da tam tersi. Biraz yukarı kırıp yeni zi-, yani çok uçuk kaçık olmadan mesela iki bin dört yüz elli iki bin beş yüzlerde yeni zirvelerden geri gelip böyle aşağı gitmeye, yine yukarı gitmesi yönünde.
Hı hı.
Ama her türlü şu an bence yön pozitif. Orada çok da şey yapmamak lazım. Çünkü sonuçta bizim de müşterilerimiz var. Siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Çok yükseldi diye burada böyle ne bileyim, e, karşı durmaya da gerek yok yani. E, tek orada bazı ters öngörülerde bulunmaya gerek yok. Şu an trend arkasında, güç arkasında. O yüzden yukarı yönlü pozitiflik bende de, bence devam edecek ve yukarı yönlü hareket olacak. iki bin dört yüzde kırılırsa zaten iki bin beş yüze doğru hareketimiz biraz daha sert olur orada. Yukarı yönlü hareket bir anda olur. Çünkü altın böyle çok da böyle kopup giderek hareket etmiyor uzun zamandır. Ee, özellikle bu son zamanlarda oluşturduğu böyle düşüyor çıkıyor düşüyor çıkıyor yatay. Artık onun testi de olacağı için dört yüzün kırılımı bir anda beş yüz gelebilir ve bence ilk hedef orada zaten iki bin beş yüz.
Hı hı. Gümüşe bakalım.
Yani
Gümüş e, günlük kapanış bazında e, dün güzel bir e, yükselişle e, günü sonlandırdı.
evet.
E, burada spot fiyatlar yirmi dokuzun da üzerine çıkarak yirmi dokuz altmışlar civarında e, kapadı. E, on iki Nisan'da gördüğü zirveye gelmiş bugün. E, spot fiyatlarda biz hep şunu söylüyoruz. Eğer spot fiyatları otuz üzerine çıkarsa gümüşte e, Haberlerde ön plana hep gümüş çıkarılacak. Çünkü otuz, gümüşte otuz fiyat demek e, ne oluyor?
Bambaşka bir şey gelecek.
Yani herkes ne oluyor der.
Evet.
Acaba kırk elli mi geliyor? Çünkü gümüş çok spekülatif bir ürün ya. Herkes bunun spekülasyonunu yapmaya çalışır en azından.
Kesinlikle.
E, gümüşte tabii geri gelme, geri gelme olursa diyelim ki otuz aşılamadı. Bu sefer diplerin yükseldiği ve yükselen üçgen yaptığı bir yapı var mı? Buna bakacağız. Çünkü o zaman ne olur? Mesela çizelim. Dipler şöyle yükselmiş olur. Ama tepeler aynı hizada kalır. Değil mi? Böyle bir yükselen üçgen olur mu? O zaman ona bakarız. E, gerilerse eğer, yani burada yirmi yedi buçuklara falan gerilerse yükselen üçgen olur mu? Ona bakarız.
Ona bakarız.
Ama otuzun üzerine kapanış olursa burada spekülasyon bence artar. E, gümüş e,
Ve haftalığa hatta aylığa çekersek burada grafiği, yani otuzun üstüne gitmesi cidden çok böyle ekstrem bir hareket getirebilir orada.
yeni bir dönem. E, yirmi dokuz seksen üstü günlük kapanışlarda aslında otuz seksen bir direnç, yüzde yüz yirmi yedi kadar yükselmiş olsa, yani on iki Nisan'la iki Mayıs arasındaki hareketin, o düşüş hareketinin yüzde yüz yirmi yedi nokta ikisi otuz seksen, otuz seksen beş. Orası bir otuz seksen beş bir direnç olabilir. otuz iki on beş de bir direnç olabilir açıkçası.
Bugün gümüş analizimiz, analizimiz var zaten günlük bültende, yani müşteriler oradan merak ediyorsa seviyelere de bakabilirler. Yani burada bahsettiğimiz seviyelerden çok da farklı seviyeler değil. Ee, orada size bir ne bileyim böyle bir yol gösterebilir teknik açıdan.
Pet-, petrole bakalım.
Petrolde dün Uluslararası Enerji Ajansı e, aşağı bir revizyon yapmıştı talep yönünde yıllıkta. Yani onun bir etkisiyle bir satış gördük ama ertesi, yani o onun sonrasındaki gelen tüfeyle beraber yine tüm ürünlerde bir pozitiflik olduğu ve sonuçta her ne kadar talebi aşağı yönlü revize etseler de orada tüfenin, yani enflasyonun beklenti altı gelmesi genel olarak faizlerin indirilme ihtimalini arttırıyor. Bu genel dünyadaki talebi etkileyeceği için fiyatları yukarı çekti ve çok sert bir mumla tekrar yukarı hareket gördük ve tekrar kanalımızın içine geldik. O yüzden ben burada da artık böyle biraz pozitif taraftayım. Özellikle burada seksen otuzları bizim en kritik olan yerleri zorlayacağımızı düşünüyorum bir iki gün içinde. Tabii üzerinde kalamazsak tekrar o bizim sizle konuştuğumuz dar bantta böyle tekrar böyle sanki aşağı doğru gelecek gibi.
Teknik açıdan kanalı e, kıracakmış gibi yapıp böyle bir pin barla tekrar kanalın içerisinde kapatıp bugün yukarı yapıyor.
Evet.
Dolayısıyla bir türlü kırmadı. Aşağı kırmadı.
Kırılmıyor yani.
Aşağı kırmadı. E, günlük kapanışlar yetmiş yedi yirmilerin, yetmiş yedilerin aşağısında olsaydı daha olumlu bakardık. Biz zaten bu yüzden günlük kapanışlara, günlük grafiğe çok önem veriyoruz. Yani ben de bilirim dört saatlik grafikle, bir saatlik grafikle, hatta beş dakikalık grafiklerle yorum yapmayı.
Kesinlikle.
Hatta gün içi alsatlar için yatırımcının daha çok ilgisini çeker bence.
Aldatıcı oluyor.
Ama e, yanıltıcı olabiliyor işte gördüğün gibi. E, günlük kapanış çok önemli burada. Piyasa deniyor ama günlük kapanış aşağıda olmuyor ve bugün Dünün e, dünden gelen bu pin barın iğne barla birlikte bugün tekrar yukarı yapıyor. Dolayısıyla petrolü de takip ediyor olacağız. PayPal ve Pfizer için e, bir analizi şöyle, bunu e, yarın Ali Akova ile birlikte e, inceliyor oluruz.
Bir analiz istemiş yatırımcılarımız. Tabii ki.
Notumuzu aldık. E, bunu değerlendiriyor olacağız. Petrolde yüzde bir nokta iki yukarıda. E,
Bakır'a da bir bakalım bence. Çünkü son <laughs> son günlerin en trendi arkasında olan, momentumu çok güçlü olan, sürekli yukarı giden ürünümüz.
dipler ve tepeler birbirinden ayrışmıştı. E, bu dip tepeleri birleştiren çizgiyi genelde direnç yapıp içinde kapamak istiyor.
Evet.
Sanki hani bir Bollinger Band'ının üst çizgisiymiş gibi.
Hı hı.
Volatilite çok fazla. Ee, burada
İğnelemelerin de boyu çok arttı. Yani yukarı yönlü. O yüzden dikkatli, cidden artık dikkatli olmak gerekiyor gibi duruyor burada.
evet. Evet. Ya burada her şey olur çünkü e, Londra Metal Borsası'yla COMEX arasında arbitraj imkanı oluyor. Ee, orada orada squeeze denilen böyle hani sıkıştırmalar olabilir.
Ve fazlasıyla.
Ee, COMEX tarafında. Yani bir anda görürsün fiyat çok hızlı yükselmiş, çok hızlı düşmüş ama olduğu yere geri gelmiş. Bu tarz şeyler olabilir. Dolayısıyla yatırımcılara e, bakırda işlem yapacaklarsa küçük kontratlarla işlem yapmalarını, e, eğer kâra geçiyorlarsa pozisyon arttırabilirler tabii ki.
Ve bir seviyeleri varsa kesinlikle sadık olmaları gerekiyor.
Momentum trade olabilir.
Yani bence şu an bu grafikte duygusallığa hiçbir yer yok. Yani seviyeleri net bir şekilde belirleyip seviyeleri belirledikten sonra tamamen oralara sadık kalarak işlem yapıp e, öbür türlü soruya da üzülmemek gerekiyor.
Stoplu çalışmaları lazım.
Çünkü bu grafik öyle bir grafik. E, her an her şeyin olabileceği bir grafik.
Dipler ve tepeler birbirine açıldığı zaman Recep, e, şöyle bir hareket olduğu zaman ve sen terste kalırsan, olacak demiyorum bu arada. Üzülmeyeceksin. Çünkü bu, bu buna delalet ediyor.
Evet.
Çünkü şöyle düşün. Diyelim ki buradayız ve dipten bir atak geliyor. Görüyorsun şu çizgiye kadar.
dört günde geliyor.
Yani geçmişte şu olmuş.
üç dört günde.
Geçmişte şu olmuşsa bu çizgi birbirine açılarak geri dönüşlerde bunun olma ihtimali her zaman olabilir.
O çok olağan.
Dolayısıyla olmasa dahi bu olacakmış gibi riskini ayarlaman lazım. Yani olma ihtimali varmış gibi riskini ayarlaman lazım.
Kesinlikle.
Sonra olmaz belki sen longsundur, doğru düzgün şey yukarı gider karlı olursun inşallah. Ama ama her şey olabilir burada.
Her şey olabilir.
Okey.
Okey, çok riskli yani.
Bugün yayını bu şekilde sonlandıralım. Yayına katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Twitter'dan bizi dinleyenlere de çok teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz.
Herkese iyi günler.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.